Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben online okul eğitmeniniz Hasan. Elimde notlarım ve yepyeni bir videoyla daha hepinizin karşısındayım. Hadi şimdi hemen videoya geçelim. Bu videoda domain alırken nelere dikkat etmemiz gerekir? Biraz onlara değineceğiz. Tabii herkesin bildiği şeyler ama biraz örneklerle bunları pekiştireceğiz ve bunlara dikkat ettiğimiz zaman biraz daha Google'da üst sıralara çıkacağız. Biraz daha Yandex'te üst sıralara çıkacağız. Biraz böyle satışlarımız artacak, ziyaretçilerimiz artacak ve biraz kazandığımız paralar artacak. Domain seçimi gerçekten çok önemli. Hadi bunu nasıl yapacağımızı hep birlikte öğrenelim. Videoya başlamadan önce şimdiden videonun güzel olduğunu düşünüyorsanız lütfen aşağıda böyle bir beğen ikonu var. Oraya tıklamayı unutmayın. Bu arada da görüyorsunuz yani biraz yaşlandım. Kanalıma abone olup bana destek olursanız eminim çok daha gençleşeceğimdir arkadaşlar. Şimdi notlarımızı okumaya başlayalım bakalım. İlk olarak domain seçiminde yapmamız gereken şey domainimizin akılda kalıcı olmasını sağlamak. Yani bunu biz nasıl yapabiliriz? Şu şekilde yapabiliriz. Mesela ağzımızdan tek heceyle çıkabilir ya da çok akılda kalıcı olabilir. İnsanda merak uyandıran bir şey olabilir. Yani mesela hasancaglar.com.tr gibi. Hasan Çağlar. Kimdi bu Hasan Çağlar? Ya, online okul eğitmeni. Evet, yani bakın akılda kalıcı olmalı ve kesinlikle İngilizce karakterler, tabii ikiye geçtik şu anda. <laughs> İngilizce karakterler barındırmamalı. Bunun birçok sebebi var. Mesela Ç, Ş, yani o tarz şeyleri barındırmamalı. Bunun birçok sebebi var. Bunun sebeplerini de bir sonraki eğitimlerde SEO bölümünde sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Domain seçerken dikkat etmemiz gereken üçüncü şey ise kesinlikle aldığınız domain yaptığınız işle alakalı olmalı. Yani ben bir rent-a-car işletiyorum ama ben organik ürünler diye bir domain alırsam insanlar geldiği zaman benim arabalarımı organik ürünler mi görür? Yani organik bir ürün olarak mı görür? Ya da ben badem satıyorum, kuru yemiş satıyorum. Aldığım domain işte ısı yalıtım. Yani adamlar bademle ısı yalıtım yapacak değiller arkadaşlar. Yani işimizle alakalı olmalı. Tek heceli ve ağızdan tek kelimeyle çıkan bir kelime bulabilirsek oldukça başarılı oluruz. Bir diğer önemli husus ise az önce de söyledim, kesinlikle SEO uyumlu olmalı domaininiz arkadaşlar. Yani domaininizin arasında işte kısa çizgi, tire, ondan sonra rakamlar, işte Türkçe karakterler vesaire vesaire bunlar varsa domaininizin kalitesi düşecektir arkadaşlar. Bu yüzden lütfen domain alırken bunlara dikkat edin. Ve web site yapan birçok arkadaşımızın da dikkatinden kaçtığı, dikkat etmediği ve önemsemediği bir konu var ki ben bunu çok önemserim.
Domaininizin geçmişini kesinlikle kontrol etmeniz lazım arkadaşlar. BTK'dan kontrol etmeniz lazım ve diğer farklı mecralarda domaininizin geçmişini kontrol etmeniz lazım. Domaini ilk siz mi alıyorsunuz yoksa sizden önce biri almış mı? Peki bu neden önemli? Benden önce biri kullanması ya da hiç alınmamış olması neden önemli? Şu yüzden önemli arkadaşlar. Sizin domaininizi bir şahıs almıştır. Sonra bir yıl almıştır, bir yıllığına kiralamıştır domaini ve domain Google'da banlanmıştır. Veya BTK'dan Türkiye'den erişimi, o domaine erişimi engellenmiştir. Siz bu domaini aldığınız zaman boşu boşuna para ödemiş oluyorsunuz arkadaşlar ve buna da hiç gerek olduğunu düşünmüyorum ben. O yüzden lütfen domain almadan önce domain geçmişinizi kontrol edin lütfen. Tabi yorumları yazacaksınız şimdi domain geçmişini nereden kontrol edebiliriz dediğinizi işte duyar gibiyim. Domainin voice bilgilerine bakabilirsiniz veya hemen şurada şöyle bir yazacağım buraya unutmazsam. Unutursam da işte açıklama kısmına yazarım ben. Açıklama kısmını da okumayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir diğer hususta domaini aldım şimdi ben. Ama nasıl almalıyım domaini? Kaç yıllık almalıyım? Ya bir yıllık alsam böyle bir denesem acaba olur mu? Yani yapabilecek miyim bu işi? Arkadaşlar ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer gerçekten bu işte iddialıysanız, gerçekten yapabileceğinizi düşünüyorsanız ve kendinize güveniyorsanız domaini alabileceğiniz maksimum sürede alın. Çünkü ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi siz Google'a gidiyorsunuz ki, yani Webmaster'a kaydolacaksınız. Google'a kaydedeceksiniz sitemizi. İşte Hasan Çağlar deneme, işte şöyle böyle bir sistem var. Ne var burada? Ç var. Ya zaten baştan kaybettim ben. Ya da XC0 deneme diye bir bizim Google'a kaydetmek istediğimiz bir domainimiz var. Bunu biz Webmaster'a yazdık. <clears throat> Ve Google'da dedi ki tamam dedi kardeşim ben işte bunu kaydettim. Ama Google'a bakıyorsunuz bir sürü, yani üste çıkamıyorsunuz ya. Yani öyle anlatayım size. Bir türlü üst sayfada ve ilk sayfada çıkamıyorsunuz. Bunun nedenlerinden bir tanesi arkadaşlar. Bakın bunu herkes anlatmaz. Domaininizi uzun vadeli alın. Bakın çünkü şu oluyor. Google diyor ki ya kardeşim bu adam domaini bir yıl aldı. Zaten bir yıl sonra işte ona devreder, o ona devreder. Yani sıkıntı. Ama siz domaini gidip de 5 yıllık falan aldığınız zaman Google diyor ki ha kardeşim bak bu adam ciddi bir iş yapıyor. 5 yıl bu adam internette, ben bunu biraz takip edeyim der. Yani ben bunu takip edeyim der. Belki bunlar hani bir şeyler çıkar der. Google Ads'ten reklam yayınlar, belki para kazanırım der. Anlatabiliyor muyum yani? Arkadaşlar bir de benim önemsediğim şöyle bir şey var. Eğer siz Türkiye'de çalışacaksanız, yani domain ile hosting'i siz birbirine bağlıyorsunuz zaten ve bağladığınız zaman sadece Türkiye'de hizmet verecekseniz hem domaininizi hem de hostinginizi Türk firmalardan almanızı ve onlardan kaydetmenizi ısrarla arkadaşlar size tavsiye ediyorum. Neden mi? Şu yüzden. Şimdi siz gideceksiniz GoDaddy'den bir domain alacaksınız. Tabii şöyle de yapabilirsiniz. Domaini oradan oraya transfer edebilirsiniz ama bunlar gerek yok yani.
Domaini aldınız GoDaddy'den. Oradan başka bir firmaya yönlendireceksiniz. Örnek veriyorum Bluehost ya da farklı bir hosting firmasına yönlendireceksiniz. Ne oldu? İşte onun yönlendirmesi için bekledim. Arada bir zaman kaybı var. Yönlendi tamam. Yani zaten paramız yurt dışına gidiyor arkadaşlar. Bizim paramız niye Türkiye içinde kalmasın ki yani? Niye vatanımızda, niye bizim milletimize kalmasın ki paramız? Ondan sonra biz bütün verilerimizi, web site verilerimizi onların şeyle yüklüyoruz. Tabii şu anda bana karşı çıkabilen arkadaşlar olur yani. Ya sen ne diyorsun işte Türkiye'de hosting firması var işte ne gerek var falan filan. Ya bana böyle diyen arkadaşlara da ben söylüyorum ki CDN denen bir şey var. CDN yani bu videoyu izliyorsanız zaten mutlaka CDN duymuşsunuzdur. Eğer siz Türkiye'de çalışacaksanız ve Türkiye'de bir hosting firmasıyla anlaşıp Türkiye'de bir hosting kiralamadıysanız üzülerek söylüyorum ki kesinlikle bir CDN kiralamanız gerekiyor ve bunu yine Türkiye'den bir şirketten kiralayacaksınız arkadaşlar. Hem cebinize yazık arkadaşlar hem de yaptığınız emeğinize yazık. Çünkü şöyle bir şey var, siz yine uğraşacaksınız. Hani hiç gerek yok. Alacaksınız Türkiye'de bir sonraki eğitimlerde de zaten ben Türkiye'de domain ve hosting alabileceğiniz veya en iyi hosting firmalarını sıraladığım bir tane listem olacak. Orayı da mümkünse lütfen izleyin arkadaşlar. Karar vermenizde yardımcı olacağını düşünüyorum. Yani ben şöyle yapıyorum. Gidiyorum Türkiye'de çalışacak. <clears throat> Bir müşterim geliyor bana diyor ki ben işte Türkiye'de pazarlama yapacağım. Türkiye'de ürünlerimi satacağım diyor. Ben gidiyorum. Türkiye'den bir hosting alıyorum ve Türkiye'den bir, yani aynı hostingten, hosting firmasından bir de domain alıyorum. Şimdi ben bunların ikisini direkt bağlıyorum zaten. Direkt çalışmaya başlayabiliyorum. Yani çok hızlı başlayabiliyorum. Ve ben böyle yaptığım için, Türkiye'den aldığım için de CDN kullanmama gerek kalmıyor. Yani Türkiye'de benim hostingim diyelim ki İzmir'de ya da İstanbul'da. İzmir'den bağlanmak isteyen bir insan veya Afyonkarahisar'dan veya Ağrı'dan, Hakkari'den, Van'dan bağlanmak isteyen bir insan çok kolay bir şekilde bağlanır. Ancak benim hostingim Almanya'daysa ne olacak? Yani bu sefer kesinlikle Türkiye'den bir CDN kiralamam lazım benim. Ayrıca ona da aylık, yıllık olarak belirlediğiniz şeyde para ödemek zorunda kalacaksınız. O yüzden arkadaşlar kesinlikle domaini ve yani bu benim önerim tabii. Kesinlikle domaini ve hostingi aynı firmadan alın ve Türk firmadan alın. Hem paramız vatanımızda kalsın arkadaşlar. Hem Google sayfa açılma hızımız yükselsin. Hem de Google'da üst sıralara çıkalım. Hem de ne yapalım? Bu videoyu beğenelim ve kanalımıza abone olalım ki bir sonraki eğitimler ücretsiz olarak gelsin bize. Ücretsiz olarak izleyelim ve kendi web sitemizi ücretsiz bir şekilde oluşturalım arkadaşlar. Ücretsiz dediğim şöyle ücretsiz, yani bu eğitim ücretsiz ama ortalama şu anda 100 TL gibi bir ücrete bir yıllığına kendi web sitenizi oluşturabileceksiniz bu eğitimin sonunda. Eğitim videolarını da ilerleyen zamanlarda arkadaşlar atmaya çalışacağım sizlere. Ben online okul eğitmeniniz Hasan. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada arkamda gördüğünüz dağları falan merak etmiş olabilirsiniz. Aa işte Hasan abi neredesin falan filan.
Buralar Toros Dağlar arkadaşlar. Biraz oksijen alıyorum. İnternet çekmiyor ama en hızlı şekilde sizlere videoları hazırlayıp yüklemeye çalışacağım. Tekrar sağlıcakla kalın. Bu arada sosyal medyadan beni takip etmeyi unutmuyorsunuz ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Niye? Çünkü insanlar web sitelerini kurarlar. Siz biraz daha tık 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 geride kalırsınız. Çünkü ne demiştik? Domain yaşı önemli. Ne kadar yıllığına bir domain alırsanız ve domaininiz ne kadar eskiyse, yani köklüyse, ağacın kökü toprağa ne kadar çok nüfuz etmişse o kadar güçlüdür. Yani kısacası videoyu izleyin, kendi web sitenizi kurun, insanlara tonlarca para ödemek zorunda kalmayın. Kendi reklamınızı kendiniz yapın, kendiniz büyüyün, kendiniz öğrenin ve bir problem olduğunda çok hızlı bir şekilde kendiniz probleminizi çözün. Kimseye ihtiyaç duymadan ve kimseden yardım istemeden arkadaşlar. Ben online okul eğitmeniniz Hasan.